Kur'an-ı Kerim, vaktaki ya eyyühennâsû ilâhir emriyle insanları ibadete davet etti. Sanki lisan-ı halle ne için ibadet yapalım, illeti nedir diye sorulan suali, Kur'an-ı Kerim, Rabbekumullezî halakakum ilâhir cümleleriyle cevaplandırmak üzere, Sani'nin vücut ve vahdetine dair bürhanları zikretmeye başladı. Mukaddime. Ateşin dumanı olan delaleti gibi müessirden esere yapılan istidlale bürhan-ı limmi denildiği gibi, dumanın ateşe olan delaleti gibi eserden müessir olan istidlale de bürhan-ı inni denir. Bürhan-ı inni şüphelerden daha salimdir. Bu ayetin sani'nin vücut ve vahdetine işaret eden delillerinden biri de inayet delilidir. Bu delil, kainatı ve kainatın eczasını ve envaını ihtilalden, ihtilaftan, dağılmaktan kurtarıp bütün hususatını intizam altına almakla kainata hayat veren nizamdan ibarettir. Bütün maslahatların, hikmetlerin, faydaların, menfaatlerin menşei bu nizamdır. Menfaatlerden, maslahatlardan bahseden bütün ayat-ı Kur'aniye bu nizam üzerine yürüyor ve bu nizamın tecellisine mazhardır. Binaenaleyh bütün mesalihin, fevaidin ve menafiin merciği olan ve kainata hayat veren bir nizam, elbette ve elbette bir nazımın vücuduna delalet ettiği gibi, o nazımın kast ve hikmetine de delalet etmekle kör tesadüfün vehimlerini nefyeder. Ey insan! Eğer senin fikrin, nazarın şu yüksek nizamı bulmaktan acizse ve istikrai tamla, yani umumi bir araştırmayla da o nizamı elde etmeye kadir değilsen, insanların telahuk-u efkar denilen fikirlerinin birleşmesinden doğan ve nev-i beşerin havası, duyguları hükmünde olan fünunla kainata bak ve sayfelerini oku ki, akılları hayrette bırakan o yüksek nizamı göresin. Evet, kainatın her bir nevine dair bir fen teşekkül etmiş veya etmektedir. Fense kavaid-i külliyeden ibarettir. Kaidenin külliyeti ise nizamın yüksekliğine ve güzelliğine delalet eder. Zira nizamı olmayanın külliyeti olamaz. Mesela her alimin başında beyaz bir amame var. Külliyetle söylenilen şu hüküm, ulema nevinde intizamın bulunmasına bakar. Öyleyse umumi bir teftiş neticesinde fünun-u kevniyeden her birisi, kaidelerinin külliyetiyle kainatta yüksek bir nizamın bulunmasına bir delildir. Ve her bir fen nurlu bir bürhan olup, mevcudatın silsilelerinde salkımlar gibi asılıp sallanan maslahat semerelerini ve ahvalin değişmesinde gizli olan faydaları göstermekle, sani'nin kast ve hikmetini ilan ediyorlar. Adeta vehim şeytanlarını tard etmek için her bir fen birer necmi sakıptır. Yani batıl vehimleri delip yakan birer yıldızdırlar.
Ey arkadaş! O nizamı bulmak için umum kainatı araştırmaktansa şu misale dikkat et, matlubun hasıl olur. Gözle görünmeyen bir mikrop, bir hayvancık, küçüklüğüyle beraber pek ince ve garip bir makine-i ilahiyeyi havidir. O makine mümkünattan olduğundan vücut ve ademi mütesavidir. İlletsiz vücuda gelmesi muhaldir. O makinenin bir illetten vücuda geldiği zaruridir. O illetse esbab-ı tabiiye değildir. Çünkü o makinedeki ince nizam bir ilim ve şuurun eseridir. Esbab-ı tabiiye ise ilimsiz, şuursuz, camit şeylerdir. Akılları hayrette bırakan o ince makinanın esbab-ı tabiiyeden neşet ettiğini iddia eden adam, esbabın her bir zerresine Eflatun'un şuurunu, Kalinos'un hikmetini ita etmekle beraber, o zerrat arasında bir muhaberenin de mevcut olmasını itikad etmelidir. Buysa öyle bir safsata ve öyle bir hurafedir ki, meşhur sofestayı bile utandırıyor. Mahaza, esbab-ı maddiyede esas ittihaz edilen kuvve-i cazibe ile kuvve-i dafiyanın, inkısama kabiliyeti olmayan bir cüzde birlikte içtimaları iltizam edilmiştir. Halbuki bunlar birbirlerine zıt olduklarından içtimaları caiz değildir. Fakat cazibe ve dafiye kanunlarından maksat, adatullah ile tabir edilen kavanin-i ilahiye ise ve tabiatla tesmiye edilen şeriat-ı fıtriye ise caizdir. Lakin kanunluktan tabiata, vücudu zihniden vücudu hariciye, umur-u itibariyeden umur-u hakikiyeye, alet olmaktan müessir olmaya çıkmamak şartıyla makbuldür. Aksi takdirde caiz değildir. Ey arkadaş! Misal olarak gösterdiğim o küçük hurdabini hayvancığın, yani mikrobun büyük fabrikasındaki nizam ve intizamı, aklınla gördüğün takdirde başını kaldır, kainata bak. Emin ol ki, kainatın vuzuh ve zuhuru nispetinde o yüksek nizamı, kainatın sayfelerinde pek zahir ve okunaklı bir şekilde görüp okuyacaksın. Ey arkadaş! Kainatın sayfelerinde delilül inaye ile anılan nizama ait ayetleri okuyamadıysan, sıfat-ı kelamdan gelen Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerine bak ki, insanları tefekküre davet eden bütün ayetleri şu delilül inayeyi tavsiye ediyorlar. Ve nimetleri ve faydaları sayan ayetler dahi delilül inaye denilen o yüksek nizamın semerelerinden bahsediyorlar. Ez cümle, bahsinde bulunduğumuz şu ayet, اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَاَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ cümleleriyle o nizamın faydalarını ve nimetlerini koparıp insanlara veriyorlar.
Delili ihtirai. Mezkur ayetin saniin vücut ve vahdetine işaret eden delillerinden biri de اَلَّذ۪ي خَلَقَكُمْ وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلُكُمْ cümlesiyle işaret ettiği delili ihtiraidir. Delil-i ihtirainin hulasası şöyle izah edilebilir. Cenab-ı Hak hususi eserlerine menşe ve kendisine layık kemalatına menhaz olmak üzere her ferde ve her neve has ve müstakil bir vücut vermiştir. Ezel cihetine sonsuz olarak uzanıp giden hiçbir nevi yoktur. Çünkü bütün enva imkandan vücub dairesine çıkmamışlardır. Ve teselsülün de batıl olduğu meydandadır. Ve alemde görünen şu tagayyür ve tebeddülle bir kısım eşyanın hudusu, yani yeni vücuda geldiği de gözle görünüyor. Bir kısmının da hudusu zaruret-i akliye ile sabittir. Demek hiçbir şeyin ezeliyeti cihetine gidilemez. Ve keza ilmül hayvanat ve ilmün nebatatta ispat edildiği gibi envaın sayısı iki yüz binden ziyadedir. Bu nevler için birer Adem ve birer evvel baba lazımdır. Bu evvel babaların ve Ademlerin daire-i vücupta olmayıp ancak mümkünattan olduklarına nazaran behemehal vasıtasız kudret-i ilahiyeden vücuda geldikleri zaruridir. Çünkü bu nevlerin teselsülü, yani sonsuz uzanıp gitmeleri batıldır. Ve bazı nevlerin başka nevlerden husule gelmeleri tevehhümü de batıldır. Çünkü iki neviden doğan nevi alelekser ya akimdir veya nesli inkıtağa uğrar. Tenasülle bir silsilenin başı olamaz. Hulasa, beşeriyet ve sair hayvanatın teşkil ettikleri silsilelerin mebdeyi, en başta bir babada kesildiği gibi, en nihayeti de son bir oğulda kesilip bitecektir. Evet, şuursuz, ihtiyarsız, camit, basit olan esbab-ı tabiiyenin, bütün akılları hayrette bırakan o enva silsilelerinin icadına kabiliyeti olduğu daire-i imkandan hariçtir. Ve keza kudret mucizelerinden birer nakş-ı garip ve birer sanat-ı acip taşıyan o envaın, ihtiva ettikleri efradın da ihtira ve yaratılışlarını o esbabı isnat etmek, yalnız bir muhalin değil, muhalatın en hurafesidir. Binaenaleyh, o silsileleri teşkil eden enva ile efrat, hudus ve imkan lisanıyla Halıklarının vücubu vücuduna kati bir şehadette şehadet ediyorlar. Sual: Bütün silsilelerin Halık'ın vücubu vücuduna kati şehadetleri göz önünde olduğu halde, bazı insanların madde ile maddenin hareketinin ezeliyeti cihetine zahip olmakla dalalete düştüklerinin esbabı nedendir?
Cevap: kast ve dikkatle değil, sathi ve dikkatsiz bir nazarla, muhal ve batıla mümkün nazarıyla bakılabilir. Mesela bir bayram akşamı gökte ay ve hilali arayanlar içinde ihtiyar bir zat da bulunur. Bu zat gökteki hilali görmek için bütün kast ve dikkatiyle nazarını göğe tevcih edip hilali araştırmakla meşgul iken gözünün kirpiklerinden uzanan ve gözünün hadekası üzerine eğilen beyaz bir kıl nasılsa gözüne ilişir. O zat derhal hilali gördüm der. İşte bu gördüğüm aydır diye hükmeder. İşte sathi ve dikkatsiz nazarlar bu gibi hatalara düştükleri gibi, yüksek bir cevhere ve mükerrem bir mahiyete malik olan insan, kastı ve dikkatiyle daima hak ve hakikati ararken, bazen sathi ve dikkatsiz bir nazarla batıla bakar. O batıl da ihtiyarsız, talepsiz, davetsiz fikrine gelir. Fikri de çarnaçar alır, saklar. Yavaş yavaş kabul ve tasdikine de mazhar olur. Fakat onun o batılı kabul ve tasdiki, bütün hikmetlerin merci olan nizam-ı alemden gaflet etmesinden ve maddeyle hareketinin ezeliyete zıt olduğuna körlük gösterdiğinden ileri gelmiştir ki, şu garip nakışları ve acip sanat eserlerini esbab-ı camideye isnat etmek mecburiyetiyle o dalaletlere düşmüşlerdir. Hüseyin-i Cisri'nin dediği gibi, asar-ı medeniyetle müzeyyen ve bütün zinetlere müştemil bir eve giren bir adam, ev sahibini göremediğinden o zineti, o esasatı tesadüfe ve tabiata isnat etmeye mecbur olmuştur. Kezalik nizam-ı alemdeki bütün hikmetlerin, faydaların tam bir ihtiyara ve şamil bir ilme ve kamil bir kudrete yaptıkları şehadetten gaflet eden gafiller, sati nazarlarınca tesir-i hakikiyi esbab-ı camideye vermeye mecbur kalmışlardır. Ey arkadaş! Cenab-ı Hakk'ın pek ince asar-ı sanatından ve pek yüksek acayip kudretinden sarf-ı nazar ederek, yalnız tabiat denilen şu asar ve esbaptan en zahir olan inikas ve irtisam keyfiyetine bak. Mesela bir aynayı semaya karşı tuttuğun zaman, semayı irtifaıyla, nakışlarıyla, yıldızlarıyla celbedip, aynada inikas ve irtisam ettiren illet-i müessirenin, aynanın yüzündeki hasiyet olduğuna kanaat hasıl edebilir misin? Haşa. Veyahut, hakikatta bir emri vehmiden ibaret olan cazibe-i umumiyenin, arz ile yıldızları şu boşlukta muntazam tahrik ve tedbirine illet-i müessire olarak telakki ve kabul edebilir misin? Haşa. Bunlar ancak şart ve sebep olabilirler. İllet-i müessire olamazlar.
Hulasa, insan sathi ve gayri kasti bir nazarla batıl ve muhal bir şeye baktığı zaman, hakiki illetini bulamadığı takdirde, çar naçar, sıhhatine veya inkarına kail olmakla kabul etmesi ihtimali vardır. Fakat talip ve müşteri sıfatıyla kasten ve bizzat dikkatle bakacak olursa, onların hikemiyat dedikleri o batıl meselelerden hiçbirisinde kabul etmez. Ancak bütün siyasilerin hikmetini ve hükemanın akıllarını zerrelerde farz etmekle eblehane kabul eder. Sual: Onların daima iftiharla bahsettikleri tabiat, nevamis ve kuva nedir ki kendilerini onlarla iknaya çalışıyorlar? Cevap: Tabiat dedikleri şey bir matbaadır, tabi değildir. Tabi ancak kudrettir. Kanundur, kuvvet değildir. Kuvvet ancak kudrettedir. Yahut nasıl ki bildiğimiz şeriat, insanlardan sudur eden efali ihtiyariyeyi bir nizam ve bir intizam altına alıp, tahdid eden kaidelerin hulasasıdır veya devletin işlerini tanzim eden nizamların, düsturların, kanunların mecmuasıdır. Kezalik tabiat denilen şey de, alem-i şehadetin uzuvlarından ve eczalarından sudur eden ef'al arasında bir nizam ve bir intizamı ika eden ilahi bir şeriat-ı fıtriyedir. Binaenaleyh, şeriatla devlet nizamı, makul ve itibari emirlerden oldukları gibi, tabiat dahi itibari bir emir olup, hılkatte yani yaratılışta cari olan adetullah'tan ibarettir. Ama tabiatın bir mevcudu harici olduğunu tevehhüm etmek, bir fırka askerin idman ve talim esnasında yaptıkları o muntazam hareketlerini gören bir vahşinin, aralarındaki o nizamı idare edip birbiriyle bağlayan ip gibi bir şey mevcuttur diye vahşice ettiği vehme benzer. Binaenaleyh, vicdanı ve aklı vahşi olan bir adam, sathi ve tebei bir nazarla, devam ve istimrarını muhafaza eden tabiatın, müessir bir mevcud-u harici olduğuna ihtimal verebilir. Hulasa, tabiat Allah'ın sanatı ve şeriat-ı fıtriyesidir. Nevamis ise onun meseleleridir. Kuva dahi o meselelerin hükümleridir. Tevhide geçiyoruz. Kur'an-ı Kerim, saniin vahdetine dair delillerden hiçbir şey terk etmemiştir. Bilhassa arz ve semada Allah'tan başka ilahlar olmuş olsaydılar, şu görünen intizam fesada uğrardı manasında olan لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا ayetinin tazammun ettiği bürhan-ı temanu, saniin vahid ve müstakil olduğuna kafi bir delildir.
Ve istiklaliyet, uluhiyetin zati bir hassası ve zaruri bir lazımı olduğuna nurlu bir bürhandır. Ey arkadaş! Bahsinde bulunduğumuz ayetin evvelinde bulunan "Ubudu" emri, İbn Abbas'ın tefsirine nazaran insanları tevhide davet eden bir emirdir. Ve aynı zamanda bu ayet, heyet mecmuasıyla tevhide işaret eden pek latif ve güzel bir bürhanı tazammun etmiştir. Şöyle ki, nev-i beşerle sair hayvanatın medar-ı maişetleri olan semeratın tevlidi için arzla sema arasındaki muavenet ve münasebetleri ve asar alemin birbirine müşabehetleri ve etraf-ı alemin birbiriyle kucaklaşmaları ve birbirinin elini tutup ihtiyaçlarını temin etmeleri ve yek diğerinin sualine cevap verip yardımına koşmaları ve tamamıyla bir noktayı vahideye bakmaları ve bir nizam vahidin mihveri üstünde hareket etmeleri gibi halleri havi olan böyle garip bir makine, sahip ve saniyinin bir olduğunu kati bir şehadetle ilan etmekle, her bir şeyde saniyin vahdetine delalet eden bir ayet ve bir alamet vardır manasında olan şu beyitle tanin endaz oluyorlar. Ve fî kulli şeyin lehu ayetun tedullu ala ennehu vahid. Ey arkadaş! Sani-i Zülcelal, vahid ve vacibül vücud olduğu gibi bütün sıfatı kemaliye ile de muttasıftır. Zira alemde ve masnuatta bulunan kemalat, tamamıyla saniyin kemalinden tecelli eden gölgeden muktebestir. Öyleyse sanide bulunan cemal, kemal, hüsün, umum kainatta bulunan umum cemallerden, kemallerden, hüsünlerden gayrimütenahi derecelerle yüksektir. Zira ihsan, inam edenin servetinden doğar ve servetine delildir. İcat, icat edenin vücuduna delalet eder. İcap, mucibin vücubuna bürhandır. Verilen hüsün, verenin hüsnüne delildir. Ve keza Sani Zülcelal, bütün nevakıstan pak ve münezzehtir. Çünkü noksaniyet, maddiyatın mahiyetlerindeki istidadın kılletinden ileri gelir. Halbuki Cenab-ı Hak maddiyattan değildir. Ve keza Sani-i Kadim Ezeli, kainatın ihtiva ettiği eşyanın cismiyet, cihetiyet, tegayyür, temekkün gibi istilzam ettikleri levazım ve evsaftan beri ve münezzehtir. Kur'an-ı Kerim şu iki hakikate, Allah'a misil yapmayın manasında olan فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا ayetiyle işaret etmiştir. Delil-i imkani. Bu ayetin saniyin vücuduna işaret eden delillerinden birisi de delil-i imkanidir ki, Vallahul ganiyyu ve entumul fukara ayetiyle işaret edilmiştir. Bu delilin hulasası.
Kainatın ihtiva ettiği zerrelerden her birisinin gerek zatında, gerek sıfatında, gerek ahvalinde ve gerek vücudunda gayrimütenahi imkanlar, ihtimaller, müşkülatlar, yollar, kanunlar varken, birdenbire o zerre gayrimütenahi yollardan muayyen bir yola sülûk eder ve gayri mahdut hallerden bir vaziyete girer ve gayri ma'dud sıfatlardan bir sıfatla vasıflanır ve doğru bir kanun üzerine mukadder bir maksada harekete başlar ve vazife olarak uhdesine verilen herhangi bir hikmet ve bir maslahatı derhal intac eder ki, o hikmet ve o maslahatın husule gelmesi ancak o zerrenin o çeşit hareketiyle olabilir. Acaba o kadar yollar ve ihtimaller arasında o zerrenin macerası lisan-ı haliyle saniin kast ve hikmetine delalet etmez mi? İşte her bir zerre müstakillen kendi başıyla saniin vücuduna delalet ettiği gibi küçük büyük herhangi bir teşekküle girerse veya hangi bir mürekkebe cüz olursa, girdiği ve cüz olduğu o makamlarda kazandığı nispete göre saniyine olan delaletini muhafaza eder.